Merhaba arkadaşlar. Bir dakika bir bilgi serimize devam ediyoruz ki çektiğimiz videolar bu seride yüzü geçti. Yine oynatma listelerine bakabilirsiniz. Evet, demiryolu bağlantısı olmayan önemli iller Ö S Y M tarafından sorulan illere bakıyoruz. Ki bazı arkadaşlar işte sadece bu kadar değil ya da bunlar da var gibi şeyler yazabilir. Tekrar söylüyorum, önemli olanlar Ö S Y M'nin daha çok sordukları demiryolu bağlantısı bulunmayan merkezler, il merkezleri olarak tabii şu an için geçerli. Çünkü bazı projeler var. Bunları e, ilerledikçe tabii olanlar kısmında değiştirilebilir. Yalova, Bursa, Çanakkale, Marmara bölgesinde olmayan iller. Muğla, Ege'de olmayan ilimiz. Antalya, Akdeniz'de olmayan ilimiz. Doğu Anadolu'da Şırnak, Hakkari, Ağrı, Iğdır illeri önemli iller, tekrar söylüyorum. Hepsi bu kadar değil arkadaşlar. Karadeniz'de Doğu Karadeniz'in illerinin hiçbirinde yok. Orta Karadeniz'de Tokat ve Çorum'da yok. E, Batı Karadeniz'de Kastamonu, Sinop, Bartın, Düzce, Bolu'da yok. Kısacası e, Samsun, Amasya, Zonguldak ve Karabük'te var. Diğer Karadeniz illerinde yoktur. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.